Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram sayfam olan arkeoloji soru cevaba gelen bir yorum ile kanalımı açmak istiyorum. Arkeolog dediğin ya kahve sigara ya çay sigara sever ama dedikodu kesin sever. Şimdi dedikodu zamanı. Şimdi dedikodu zamanı. Şimdi dedikodu zamanı. Şimdi dedikodu zamanı. Ben arkeolog Mehmet Ali Kocabaş. Bugün sizlerle arkeolog kimdir? Arkeoloji nedir? Arkeolog ne iş yapar? Arkeolog sosyal midir? Sosyal olması gerekir mi? Bunları konuşacağız. Bir de benden dinleyin. Arkeolog kimdir? Arkeolog nedir? Arkeolog, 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 arkeolog. Evet arkadaşlar, arkeoloji aslında çok havalı bir meslektir. Arkeologların bazıları da havalıdır. Şöyle düşünün bunları. iPhone on bir Pro gibidir mesela bazı arkeologlar. Ama yakınlaşınca, biraz konuşunca otuz üç on gibidir yani. Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Arkeolog vardır, alkolog vardır. Yeni bir terim buldum ya, yeni bir terim buldum. Gerçekten çok güzel bir şey ya.
Evet evet.
Defineciyle arkeoloğun arasında bir şey. Yani kendi bulamamış bir şey. Tam burada Efe'ye gir.
Peki arkeolog ile arkeolog arasındaki fark nedir?
Arkeolog ile arkeolog arasındaki fark.
Evet.
Arkeolog çok kültürlü bir insan olduğu için mimarla, doktorla, re- ressamla, müzisyenle veyahut da bir veterinerle, bu bilim dalındaki insanla konuşabilir, muhabbet edebilir arkeolog dediğin insan. Ama arkeolog kalır, konuşamaz. Örnek veriyorum size, mesela bir mimarla ne konuşabilir? De Architectura var mesela, hiç duydun mu ben? Mimarlık üzerine on kitap, tamam mı? Vitruvius yazmış buna. Bunun hakkında arkeolog dediğin insan çok rahat bir şekilde mimarla muhabbet edebilir. Veyahut da Neolitik dönemden günümüze kadar olan bu yerleşim sürecini, insanlar ilk nasıl evlerde kalıyordu, nasıl yerlerde barınıyordu, ondan sonra yuvarlak planlı alanlardan nasıl kare planlı alanlara geçti, günümüze kadar nasıl bir değişime uğradı mimari. Bunun hakkında çok rahat bir şekilde konuşabilir arkeolog dediğin insan. Ama arkeolog konuşamaz. Ressamla mesela ne konuşabilir? İlk mağaralara çizilen duvar resimlerini hakkından bir girer ressamla. Nasıl boyalar kullanılıyordu o dönemde? Örneğin sekiz bin altı yüz yıl önceye dayanan Çatalhöyük evlerinde bulunan bir duvar resmi var. Bu duvar resmi hakkında muhabbet edebilir ressamla çok rahat bir şekilde arkeolog. Bu Çatalhöyük evinin içinde bulunan duvar resminde ise şu konu anlatılmaktadır. Onu da söyleyeyim Ömer ben şimdi. Değil mi? Merak edenler vardır. James Mellard'a göre bu duvar resminde anlatılan leopar çok bulunduğu için o Anadolu topraklarında o leoparın derisindeki benekler resmedilmiş. Diğer araştırmacılara göre bu tamamen Hasan Dağı'nın haritası olarak söylenmiş. İki tane konisi olan Hasan Dağı'na benzetilmiş. Ayrıca Anadolu'da bulunan leoparlar demiştik ya arkadaşlar. İş şuraya da geliyor aslında. Bir veteriner hekim ile de çok rahat konuşabiliriz. İlk evcilleştirilen hayvanlar hakkında konuşabiliriz. Artı Milattan önce on sekizinci yüzyılda yazılmış bir tabletten öğrendiğimiz Kuşara Kralı Pitana'nın oğlu Anitta'nın Kültepe'ye yaptığı hayvanat bahçesi hakkında konuşabiliriz. Bu hayvanat bahçesinin içinde aslan, leopar, kaplan ve Anadolu'da bulunuyor bu hayvanlar. Bunun yanı sıra geyik, yaban domuzu, keçi gibi hayvanları Kültepe'nin bir yerinde hayvanat bahçesi oluşturmuş. Bunun hakkında konuşabiliriz ve bu hayvanlar o dönemlerde Anadolu'da nasıl yaşıyorlardı? O dönemden bugüne ulaşan hayvanlar hakkında çok güzel muhabbet edebiliriz. Mesela tavuk Anadolu'da ne zamandan beri var? Biliyor musunuz? Ömer biliyor musun?
Hayır. Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Tavuk Anadolu'ya ne zaman girdi ve nereden girdi? Buyurun bunu da siz bulun. Arkeolog ve arkeolog arasındaki farklardan biri de arkeolog, avukat, hakim, savcıyla çok rahat bir şekilde muhabbet edebilmesi lazım. Ne eder mesela? Ne eder Ömer?
Mesela.
Ben mesela avukat, hakim, savcı bir tanıdığım olsa ki çok, gerçekten çok, çünkü askerlikten dolayı. Askerde yüz kırk tane hakim savcıyla beraber çalıştım. Onların hepsine çok selam. İsim vermeyeyim artık da. Özel olarak biliyorlar onlar kendilerini. Gerçekten çok sevdiğim, çok değerli arkadaşlarım da oldu orada. Askerlik farklı bir şey. Askerliği ben Tralles antik kentinde yaptım, Aydın'da. Onu da ayrı bir konsepte anlatalım. Gerçekten o da çok değişik bir güzel bir video olur. Askerlik anılarım ve arkeoloji. Çünkü askerleri ben gezdirmeye çıkartıyordum Tralles antik kentine. Ama Gencay hocama bir selam söyleyeyim yani, Kazı Başkan Yardımcısı. Askerlik hallerimi çok iyi bilir o benim. Selamlar Gencay hocam. Neyse, ne diyorduk Ömer? Sen gene bana hatırlat.
Bir avukatla, hukukla.
Ha, avukat, hakim, savcıyla değil mi? Şunu konuşabilir. Bir Roma hukukundan konuşabilir mesela. Veyahut da Hammurabi kanunlarından konuşabilir. İlk ticari hukuktan konuşabilir. Asur ticaret kolonileri çağında çok sağlam bir ticaret ağı var. Ve bu ticaret ağı ile beraber bir kanunlar var değil mi? Herkes öyle kafası estiği gibi ticaret yapamıyordu. Bunlar bir kanunla belirlenmişti. Evlilik kanunları vardı. Her şey hakkında kanunlar vardı arkadaş. Ve bunları daha detaylı bir şekilde konuşacağımız bir video da çekebiliriz daha ilerleyen safhalarda. Şu anda bir arkeoloğun nasıl avukatla muhabbet edilebilir kısmını da sizinle paylaşmış olduk arkadaşlar. Çok gerildim. Şöyle mi?
Niye?
Şöyle mi yapsam?
Peki benim aklıma bir şey takıldı. Sorayım mı?
Tabii ki. Sonuçta muhabbet ediyoruz.
Saydık mesela şimdi avukat dedik, ressam dedik, mimar dedik. Ya benim aklıma işte bu daha çok da işte şey takıldı aklıma.
Daha birçok.
Müzisyen olabilir mi?
Müzisyenle ne konuşur musun diyor.
Yani bir ortak paydada buluşabilirler mi?
Arkeolog şunu konuşabilir. Bak arkeolog konuşamaz. Ama arkeolog şunları konuşabilir.
İlk müzik aletleri, lir, arpler, sistrum, çalpara, bunların kökenleri, bunlar nasıl çıkmış? Vazoların üzerindeki bu müzik aletlerinin resimleriyle alakalı nasıl çalınıyordu? Bunlar hakkında bu kabartmalardan müzik aletlerini öğrenebiliriz. Veyahut da boğa kükreten, bunun gibi müzik aletleri üzerine gidebiliriz. Dünyanın notalı ilk müziği var mesela. Tralles antik kentinden çıkmış. Onu da hatta müzik olarak koyalım mı? Telif yer miyiz ondan?
Telif yoksa koyarız.
Telif yoksa koyalım değil mi? Varsa da Tralles antik kentindeki o dünyanın ilk notasını bulup dinlesinler arkadaşlar. Onun hakkında çok güzel bir muhabbet edebiliriz mesela. Bu muhabbetleri uzatabilirsin.
Peki bir de şey var. Spor hakkında bir arkeolog ne konuşabilir?
Evet. Dünyada spor yapılmıyor muydu? Yapılıyor değil mi? Dünyada yapılan ilk olimpiyatlardan günümüzde yapılan olimpiyatları karşılaştırabiliriz. O dönemde oynanan oyunlarla bu dönemde oynanan oyunları arkeolojik verilerle sunup çok güzel bir muhabbet edebiliriz mesela. Biraz önceki saydığımız mesleklerle değil, diğer sanat dalları ve mesleklerle de arkeoloji iç içedir. İşte arkeoloji böyle bir şeydir arkadaşlar. Ve arkeolog böyle olmalıdır eğer arkeolog olmak istemiyorsa. Arkeolog musun? Arkeolog musun? Adama sorarlar. Evet Ömer. Gene bak, alkologlara getirdik bu sefer. Niye biliyor musun? Defineci dediğin adam tehlikelidir. Doğru mu? Çünkü bilir onu herkes. Definecidir ya. Tehlikelidir bu adam. Tamam mı? Arkeolog dediğin adam zaten saydık. Ama alkolog tam arasında olduğu için cahildir ve cahil olduğunu bilmez. Bizim çektiğimiz de bundandır yani. Biz de bir şey değiliz aslında. Onu da söyleyeyim Ömer. Ciddi anlamda bir şey değiliz. Ama insana soruyorlar Mevlana'nın dediği gibi neyi bilirsin diye, en iyi haddimi bilirim. Haddini bilmek de önemlidir. Alkologlar haddini bilmez. Ama arkeologlar haddini de bilir. Yeri geldi mi karşısındakine söz verir, susar, dinler. Dinlemesini de iyi bilir. Ama alkolog dediğin adam temeli yoktur bir şeyin, atar da atar, atar da atar, atar da atar.
Allah Allah! Boyu on metre!
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya! On metre değilse de beş metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan.
O zaman ne olur biliyor musun? Rezil olur. Rezil olması önemli değil. Bizi de rezil eder. Gerçek arkeologlara leke getiren de budur. İşin aslı ne biliyor musun? Arkeoloji çok saygın bir meslek dalıdır aslında. Her defasında söylüyorum zaten ben bunu. Nasıl saygın bir meslektir arkeoloji biliyor musun? Şöyle, Ordinarius Profesör Doktor Ekrem Akurgal'ın anılarını yazdığı kitapta arkeoloji öğrencilerini seçerkenki kriterlerini söylüyor aslında bize. Hukuk ve tıp seviyesinden daha yüksek olan öğrencileri tercih ediliyor arkeoloji öğrencisi olarak. Yani arkeoloji bilimi gerçekten böyle bir bilim.
Ömer, keşiş hikayesini bilir misin?
Yok.
Anlatayım da dinle bak. Keşiş var bir tane, bilge bir keşiş. Yanında da onu gören, çok seven bir insan var. Diyor ki ben de keşiş olmak istiyorum. Keşişin yanına gidiyor ve şöyle söylüyor. Diyor ki ben diyor çok çalışsam diyor, yanınızda çok dursam ne kadar yılda keşiş olabilirim diyor. O da diyor ki yirmi yılda olursun diyor. Ondan sonra duruyor. Diyor ki peki diyor hiç uyumasam, gece gündüz yanında dursam, dediklerinizin hepsini harfiyen yerine getirsem, çok çalışsam diyor ne kadar sürede keşiş olabilirim diyor. O zaman diyor kırk yılda keşiş olursun diyor. Ne anlatmak istiyorum biliyor musun Ömer? Yani defineciler hiçbir zaman arkeolog olamaz. Arkeolog olurlar. Arkeolog da nasıldır anlattık işte. Yani boynuz kulağa geçer de duymaz. Ömer, bugün kapanışı şöyle yapalım. Kuşara kralı Pitana. Oğlunu biliyor musun İnar? Onun oğlunu Varşama'yı, Anitta'yı, Anadolu titreten krallardı bunlar. Ve şu anda bilinmiyor değil mi? Şu anda bilen yok. Şu anda biz mesela niye biliyoruz? Fatih Sultan Mehmet'i biliyoruz değil mi? Yavuz Sultan Selim'i biliyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'ı biliyoruz değil mi? Emin ol ya, onlar da unutulacak. Yani fazla da şey yapmaya gerek yok dünyada. Hayat güvenmemek için çok kısa. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.